Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, farklı bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Ben Fakir bu arada. Şimdi arkadaşlar bugün mod tanıtımı yapacağım. Gördüğünüz gibi şehirdeyim. E, bugün arkadaşlar de, e, şu eve ev eşyaları dizayn edeceğiz. Yani konumuz olacak. Hazırsanız arkadaşlar öncelikle başlayalım. Şöyle modumuz bu. M R Crayfish Furniture Mod. Zaten yani kısacası buna C F M diyorlar. Zaten e, linkini açıklama kısmında koyacağım. Oradan indirebilirsiniz. Şöyle ilk önce kapımıza zil koymakla başlayalım. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar buna sağ tıklayınca böyle çalışıyor. Bu arada F P S'im bayağı bir düşüyor arkadaşlar video çekerken. O yüzden de kusura bakmayın yani kasma falan normal yani oluyor. Arkadaşlar şimdi böyle camlar sade durmasın. Ee, böyle perdeler var. Gördüğünüz gibi bunlar böyle kapanıyor. Ama kapanınca çok karanlık oluyor. Açık kalsın böyle. Ee, şöyle de oluyor. Böyle full. Çok kasıyor oyun arkadaşlar. Ama böyle kötü ya. Ben o yüzden böyle tavsiye ediyorum yani. Böyle daha güzel duruyor. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Hmm. Arkadaşlar e, birazcık işim var. Şimdi birazdan gene geri döneceğim ben.
Fırın camı, fırın camında bir yazı asılı.
Evet arkadaşlar şimdi geri döndüm hemen. Ee, bir de böyle değişik bir şey daha var.
İhtiyaç sahibi paylaşabileceğiniz havadır.
Nerede o?
Dilerseniz
Şu bir daha e, neydi o ya?
askıya bırakabilirsiniz.
Neydi bunun adı? P ile başlıyordu sanki.
Peki askıda ekmek uygulamasını biliyor musunuz? Askıda ekmek aslında kökenleri kutulara dayanan bir uygulamadır.
Bu da böyle dışarıdan yapılıyordu galiba, aynen.
Peki nasıl oluyor bu uygulama?
Bunlar da P ile başlıyordu galiba. Bilmiyorum, unuttum ama.
Örneğin iki ekmek istiyorsunuz.
Yani Türkçesi.
İki ekmek bir askıda diyorsunuz.
Eğer biliyorsanız yorumlarda yazın.
Parasını fırıncıya ödüyorsunuz.
Şöyle. Aa, dur şuraya da perde koyalım.
Ama bir ekmek alıyorsunuz.
Bu evi arkadaşlar yani bir seneden beri var nereden baksanız ama hiç dizayn etmedim yani, böyle boş duruyor.
Fırıncı sizden aldığı ekmeğin parasıyla ekmeği poşete koyuyor ve burada gördüğünüz askıya asıyor.
Şimdi kalmış o da. Mutfağı büyük ihtimal yukarı yaparım.
Daha sonra gelen ihtiyaç sahibi
Şurası yatak odası bölümü olsun.
ücretsiz olarak alabiliyor. Böylece ekmek karşılamış oluyor.
Ee, yatak ne renk olsun?
Sevgili öğrenciler, kültürü çok eskiye dayanır.
Şöyle açık yeşil olur mu?
Toplumlar tarihin her döneminde kendi sosyal yapıları içerisinde yardımlaşmayı ve dayanışmayı sağlayabilmek için çeşitli vakıflar kurmuşlardır.
Tam oldu ya, güzel oldu. Kalsın bu. Sonra şöyle burayı da sandık. Bir tane de tablo alalım.
Örneğin Türk İslam devletlerinde hükümdarlar, kardeşleri, hükümdar anneleri, hükümdar aileleri, hatta devlet adamları tarafından kurulan vakıflar bulunmaktadır.
Şöyle dörtlü bulabilirsek çok iyi olur. Tamam, bu iyi. Değil ya da. Şöyle. Ha tamam, bu güzelmiş.
Anadolu Selçuklu Devleti döneminde ise vakıflar çok büyük bir işlev gerçekleştirmiştir.
Şimdi başka ne kullanabiliriz?
Anadolu'nun Türkleşmesi ve İslamlaşması sürecine büyük katkılar sağlamışlar.
Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar tuvalet, banyo, mutfak eşyaları falan da var yani. Çok açıkça çok bir şey yok ya.
Anadolu'nun dört bir yanında vakıflar tarafından yaptırılan vakıf eserleri bulunmaktadır.
Birkaç tane şey var.
Amasya, Konya, Tokat gibi illerimizde yaptırılan vakıf hastanelerinde hastaların ücretsiz tedavi görmeleri sağlanmıştır.
Bu neymiş? Bunu hiç yapmadım. Bak bakmadım. Bu koyulmuyor. Ne bu acaba? Neyse. Buraya ne yapabilirim ki? Aa, buraya oturma odası yaparım ya da yukarı yaparım ya da buraya yapacağım ya.
Osmanlı Devleti'ne göre kurulan onlarca vakıfın, hatta yüzlerce vakıfa insanların ihtiyaçları karşılanmaya çalışılmıştır.
Ama şuraya dizayn etmedim. Bak unuttum onu da. Şimdi burası ne renk yapalım buranın dizaynını?
Bu yüzden Osmanlı Devleti'ne vakıf cenneti adı da verilmektedir.
Hmm, şöyle siyah yeşil. Ay yanlış yaptım.
Peki vakıfların işlevleri nelerdir?
Siyah yeşil. Aynen tamam, iyi oluyor böyle.
Vakıfların sosyal, ekonomik, dini, kültürel ve sağlık gibi çeşitli alanlarda işlevleri bulunmaktadır.
Tamam, iyi, güzel oldu.
Vakıfların hizmetlerinden bazılarını hep beraber örnekleyelim.
Buraya sandık yerine
Cami, mescit inşaatı, camilerin ihtiyaçlarının karşılanması, eğitim faaliyetlerinin yerine getirilmesi, mektep ve medreselerde ders veren hocaların maaşlarının ödenmesi, yol, köprü, kanal, çeşme,
moddan koyabileceğimiz bir şey var mı? Güzel. Yok ya. Tamam, iyi böyle kalsın orası. Ee, sonra şuraya şöyle televizyon falan koyalım. Moddan. Tabi arkadaşlar bu modda televizyon var ama bunun televizyonunu hiç beğenmiyorum açıkçası. Şöyle göstereyim ben size. Böyle sağ tıklayınca çalışıyor. Ama ne bileyim ya, kötü.
Giderlerinin ve personel ücretlerinin ödenmesi vakıfların hizmetlerinden sadece bazılarıdır.
Bence kötü. Hoşuma gitmiyor yani benim arkadaşlar.
Sevgili öğrenciler, günümüzde vakıfların yönetimi Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı olan Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından yapılmaktadır.
Onun yerine ben başka bir T V kullanacağım. Başka bir modda. Ee, onu da zaten daha sonra onu da tanıtırım. Neydi benim kullanacağım?
Vakıflar Genel Müdürlüğü, burs gibi sosyal yardımların yanı sıra kültür varlıklarının korunması ve onarılmasıyla ilgili de görevler üstlenmiştir.
Ha, buydu. Aynen tamam, bu güzel. Sonra
Bizler de w w w nokta b g m nokta gov nokta t r genel ağ sitesini kullanarak Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün işleyişi ve yaptığı çalışmalarla ilgili daha ayrıntılı bilgilere sahip olabilirsiniz.
koltuk. Bunda da koltuk var. Ama o da hoşuma gitmiyor. Göstereceğim şimdi. Nerede o koltuk? Arkadaşlar bunları da bulmak çok zor ya. Heh, şu. Tamam. Çoğuç.
Sevgili öğrenciler, dersimizin başında sivil toplum kuruluşlarının gönüllü kuruluşlar olduğundan bahsetmiştik.
Böyle yani. Ne bileyim ya. Hoşuma gitmiyor. Ya, bu arada yamuk koymuşum, fark ettim.
Peki bu sivil toplum kuruluşlarının amaçları nelerdir?
Onun yerine ben de arkadaşlar başka bir koltuk kullanıyorum.
Hep beraber bu amaçları da inceleyelim. Sivil toplum kuruluşları toplumsal sorunlar için çözümler üretmek ve bunları uygulamaya koymak, dergi, radyo, kitap, televizyon gibi araçlarla vatandaşları uyarmak, bilgilendirmek, küresel ısınma gibi tüm dünyayı etkileyen konularda sorunlara çözüm aramak, demokratik bir yönetim anlayışının oluşmasında etkili olmak, kamuoyu Yoluyla bireylerin taleplerinin
Şunlardan. Mesela kırmızı buraya yakışır. Ama kapıya giriyor ya. İç içe oluyorlar. O yüzden ee, şöyle saçma olacak maalesef. Bir blok hemen dibinde. Etrafını da şöyle meşe yaprağıyla dizayn edeceğim. Çok donuyor arkadaşlar, fark etsin, fark etmişsinizdir.
doğal afetlerde en kısa zamanda gerekli yardımları sağlamak gibi
Yani yapacak bir şey yok. Video çekerken oluyor böyle. İki dakika donacağım arkadaşlar yine.
Türk Kızılay, Yeşilay olarak
Evet tamam, devam ediyoruz yine.
Yeşilay kuruluşundan günümüze madde kullanımından
Evet şimdi arkadaşlar iç içe girecek diyorum.
her türlü
Böyle de kötü oluyor ya.
Peki Yeşilay'ın yaptığı çalışmalar neler?
Neyse yapacak bir şey yok ya, kalsın öyle artık.
Bu çalışmalardan
Halıya ne renk yapalım?
Ülke çapında faaliyet
Ee, sarı turuncu olur mu? Olur bence.
bağımlılıklarla mücadele için
Böyle arkadaşlar yani evlerinizi böyle bu şekilde dizayn edebilirsiniz bence bu mod sayesinde. Tabi bu koltuklar başka modla geliyor. Onları da zaten zamanla tanıtacağım hepsini. Oynadığım sürümü de söyleyeyim. bir nokta yedi yedi nokta on. Bu arada arkadaşlar zengin fakir gelmesini istiyorsanız videoya like atın.
Toplumun ihtiyaçlarının karşılanması yalnızca devlet kurumlarının görevi midir?
Kitaplık nerede? Şöyle kitaplık da koyalım.
Devlet kurumları dışında ihtiyaçlarımızı karşılamak için faaliyet gösteren kuruluşlar da var mıdır?
Kitaplık bence şuraya koyalım. Ya da çok saçma oldu böyle.
Ülkemizde devlet kurumları dışında toplumsal ihtiyaçların karşılanması için faaliyet gösteren ve bu amaç doğrultusunda bir araya gelen kişilerce oluşturulan çok sayıda sosyal örgüt vardır.
Oraya sandık koyarız. Kitaplıkta şöyle şuraya koyayım. Sonra lale alayım. Kırmızı lale.
Bunların en önemlileri kendilerini topluma hizmet etmeye adamış gönüllü kişilerin oluşturduğu sivil toplum kuruluşlarıdır.
Bir de kaktüs nerede var? Burada. Saksı da alayım.
Sivil toplum kuruluşları dernek, vakıf ve sendika gibi farklı şekillerde faaliyet gösterir.
sekiz dakika olmuş bile arkadaşlar. Kronometre tuttuğum için yani gözüküyor.
Dernekler belirli bir amacı gerçekleştirmek için kurulan, bağışlarla faaliyetlerini sürdüren yasal topluluklardır.
Kaktüs koydum. Bir de lale koyayım. Tamamdır. Bayağı iyi oldu ya.
Yeşilay Cemiyeti ve Türk Kızılay Derneği ülkemizde faaliyet gösteren derneklerdendir.
Böyle bir şey yaptık işte yani, iyi oldu bence. Bir de sandık da alacağım.
Bunlar da derneklerle hemen hemen aynı özelliklere sahip.
Bir de tuzaklı sandık. Yani tuzaklı sandık arkadaşlar tuzak yapmak için değil ya. Mesela göstereceğim şimdi.
Ancak derneklerden farklı olarak faaliyetlerinin devamlılığı için geçmişte bırakılan mülk ve paralardan gelir sağlarlar.
Şöyle yaptınız ya. Bir dakika. Bakın buraya koyamıyorsunuz mesela. Ya da dur şöyle göstereyim. Bakın buraya koyulmuyor. Ama tuzaklı sandıkta koyuluyor mesela. Hiçbir sıkıntı olmuyor.
Sendikalarsa çalışanların haklarını korumak için kurulan sivil toplum kuruluşlarıdır.
Tuzaklı sandıkta isterseniz böyle yapın yani. Bir birleşmiyor ikisi. Mesela marketlerde falan böyle kullanıyordum ben.
Memur sendikaları, işçi sendikaları, işveren sendikaları bunlara örnek olarak verilebilir.
Tamam, burası böyle kalsın. Çok kasıyor oyun arkadaşlar bu arada. Hani buna çözüm bulmaya çalışıyorum. Ama bulamıyorum bir türlü. Ee, yapacak bir şey yok. Bu ne renkmiş? Pembe lale.
Bu sonra yukarıya da çıkacağım şimdi. Bu arada buraya koyabileceği güzel bir şey var mı modda diye bakıyorum.
Bağışlar ve üyelik ödemeleri resmi kuruluşlardan bağımsız olarak çalışan
Yok galiba. Bakayım. Bu neymiş? Pancake. Bunlar da hiç koyulmuyor ya. Ne yapacağız bunları ki? Bunlar et gibi bir şey. Ama ne bileyim. Tam bilmiyorum.
sivil toplum kuruluşları ile ilgili
Bu arada arkadaşlar posta kutusu da var böyle. Posta kutusunu böyle sağ tıklayıp ta böyle içine bir şey koyabiliyorsunuz. Ama böyle kıramazsınız bunu arkadaşlar. Sorun böyle. Bunu kırmak için şöyle yapacaksınız. Shift ile eğilin. Sağ tık yapın. Sonra Shift ile iken basın üstüne. Dur bir daha yapacağız. Sağ tık yapacağız. Hep basacağız üstüne. Bir dakika. Şöyle sağ tık yapacağız. Sadece bir kere sağ tık yapın arkadaşlar. Ben yanlış iki kere yapmışım. Yani bu da böyle saçma ya. Bu da kuşların su içmesi için yaparlar yani. Ha, şunun adını şimdi atladım arkadaşlar. Dışarıdan koyuyor. Panjur. Panjur aynen. Şimdi geldi adı aklıma. F P S bayağı bir düştü, kıramıyorum.
Gönüllü olarak üye olurlar. Toplumsal sorunlara
Ee, başka bilgisayar da var böyle. Çok saçma sapan bir bilgisayar. Buradan alışveriş yapabiliyorsunuz. Mesela bir zümrüte bunlardan veriyormuş. Şöyle yağmur yağıyor, durdurayım. Bu arada video bayağı uzun olmuş arkadaşlar. Hmm. üç. üç diyorum. İkinci kata geçelim bence artık. Video çok uzamasın. İkinci kata mutfağı nereye yaparım? Şuraya yaparım. Dur dur şuraya hatta. Tamam burası. Evet arkadaşlar, şimdi iki dakika durdurmak zorunda kaldım. Ee, şöyle çünkü gördüğünüz gibi buraya yatak odası kapısı yaptım ve şuradan hem şunu da görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da böyle bir lamba var. Şuna yapıp da şöyle sağ tıklayınca böyle çalışıyor gördüğünüz gibi. Bu da güzel bir lamba. Ee, şöyle buraya da koyabiliyoruz. Gene bir dakika. Evet, yani gördüğünüz gibi arkadaşlar burası böyle. Sonra hmm, şuraya koydum mu ben lamba? Koymamışım. Buraya da koydum gördüğünüz gibi. Şuraya kitaplık koymuştuk zaten. Yatak odasını böyle yapmıştık. Tam böyle kapı da ekledik bir de daha iyi oldu. Şöyle hatta buraya da üst üste koydum yanlışlıkla. İki tane birden koyalım.
Halıyı gene üst üste geldi. Şu mouse'un çift tıklaması valla çok sıkıntılı ya. Mouse arkadaşlar bazen böyle yapıyor yani. Hiç mouse alamam zaten yeni. Koronavirüs falan bir sürü sorunlar var yani biliyorsunuz. Bir de şimdi mouse alamam. Zaten yüz T L'ye almıştım yani bu mouse'u. Yani bu zaten fiyatına göre yani iyi çalışması lazım normalde ama ne yapayım böyle işte. Şuraya da pembe alacağım. Pembe halı nerede var? Şöyle pembe, siyah pembe yapalım bakalım güzel olacak mı? Olur herhalde büyük ihtimal. Şöyle. Arkadaşlar buraları durduracağım çünkü çok şey harcıyor. Yani zaten video çok uzasın istemiyorum. Evet arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi ortaya bayağı güzel bir renk karışımı çıktı yani. Şimdi arkadaşlar şu oda tuvalet olacak. Burada normalde cam vardı ama kapattım burasını. Yani camlar var ama şöyle yani. Şöyle nerede pembe? Burada. Şöyle göstereyim yani cam buradaydı değil mi? Bir, aynen. Böyle kapattım yani. Şöyle gözükmesin camdan. Sonuçta tuvalette cam olmaz yani. Millet dışarıdan görür. Şimdi şöyle tuvalet alalım. Sonra musluk. Böyle duşa kabin alalım. Bu da normalde şey jacuzzi ama jacuzzi derken şöyle küvet. Ama küvete gerek yok şu anlık. Şöyle şunlar olsa yeter bize. Şunu köşeye koydum. Ee, bu banyoyu da buraya koyayım yani nereye koyayım. Sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar bu arada banyo böyle çalışıyor. Su efekti falan da var. Şunun içine de girebiliyorsunuz. Şöyle şu tuvalette de F'ye basınca arkadaşlar böyle oluyor, gördüğünüz gibi her sesten var. Neyse tamam, şimdi midenizi bulandırmayacağım. Şurada bu da lavabo. Bu içine su koyunca bence daha güzel olur. Şöyle envanterden alalım şöyle suyu. Niye gelmedi? Böyle su koyuyoruz içine sağ tık yapıp da. Sonra da e, tuvalete halıda yapalım bence. Böyle siyah gri güzel olur. Siyah. Şöyle yanlış yaptım. Arkadaşlar video çok uzun oldu. Yani büyük ihtimal sıkıcıdır. Bilmiyorum yani. Neyse. Ama elimden geldiğince yani videoyu eğlenceli hale getirmeye çalıştım.
Şöyle bunu da koyduk mu bitti, tamam. Şimdi burası bitti arkadaşlar. Şimdi sıra buraya geldi. Mutfak olacak burası da. Şimdi bu mutfağı ne tarafa yapsam, buraya mı buraya mı? Büyük ihtimal buraya yaparım. Aynen, burada daha güzel olur. Öncelikle böyle gelelim. Alalım şöyle bunları. Ee, mutfak için başka ne var? Blender alalım. Mikrodalga alalım. Tost makinesi ama almaya gerek yok şu an. Daha alırım onu da. Şöyle dizmeye başlayalım. Böyle yapalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı bir kasıyor bunun için yani. Kusura bakmayın. Benim elimde olan bir şey değil. Bir dakika ya, yanlış yaptım. Dur. Şöyle olacak. Şuraya fırını getireceğim. Şuraya da neydi onun adı? Gene unuttum. Şunların adlarını hep unutuyorum ya. Neyse ne. Şimdi bulaşık makinesi de vardı ama koymaya gerek duymadım. Yani koymaya gerek duymadım değil, aslında yer yok. Bu dolapları da şöyle koyalım. Hatta onu da koyalım ya. Aynen. Ya yanlışlıkla yere koydum. Şuraya koyayım. Tost makine, ay, mikrodalgayı da buraya koyayım. Ha, şunun adını hatırladım arkadaşlar. Şimdi davlumbaz ikide unutuyorum adlarını. Tost makinesi de vardı ama tost makinesini koymaya yer yok maalesef. Modun linkini zaten dediğim gibi videonun başında dediğim gibi açıklamada vereceğim yani. Hatta on yedi dakika olmuş. Oha, bayağı olmuş. Yavaş yavaş artık bitiriyorum arkadaşlar. Şimdi şurayı durduracağım. Geri kalanı dizayn ette bitireceğim. Evet, mutfağın son hali arkadaşlar böyle. Böyle yaptım. Ee, buradan bu videodan arkadaşlar bu kadar, zaten neredeyse yirmi dakika olacak yani. on sekizinci dakika olmuş. Şöyle yavaş yavaş bitirelim artık. Evin evi dışarıdan da göstereceğim. Sonra da bitireceğim. Gördüğünüz gibi bu bölümde arkadaşlar, yani bölüm derken bu videoda da böyle oldu. Burası arkadaşlar tuvaletin olduğu kısım, işte burayı kapattım böyle ama dışarıdan güzel gözüküyor. Evde böyle. Daha fazla arkadaşlar böyle mod tanıtımı gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın ve bay bay.